Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Özellikle yatırım fonlarını anlatmak söz konusu olduğunda takipçilerime daha sağlıklı bilgi verebilmek adına portföy yönetim şirketlerinin hem aylık bültenlerini hem de yayınlarını olabildiğince takip etmeye çalışıyorum. Bu akşam üzeri LinkedIn hesabımda gezerken Tacirler Portföy Yönetimi tarafından Kasım ayı fon bülteninin yayınlandığını gördüm. Orada Kasım ayı fon, fon bülteni içerisinde de T C D'nin, T K F'nin bundan sonraki yatırım ufukları ile ilgili bazı ipuçları olduğunu gördüm. Bunu sosyal medya hesabımdan, Twitter hesabımdan da paylaştım. Zaten ekrana koyacağım. Oradan da isterseniz Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. T C D fonla ilgili özellikle T C D fondaki değişiklikler ve buradaki merak edilen konularla ilgili bir video çekmek istedim. O nedenle hazırsanız hemen başlayalım. Bu Tacirler Portföy fonlarında T C D özelinde neler oluyor? T C D nedir? Nasıl bir fondur? Sermaye piyasamızda nasıl bir öneme sahip? Nasıl bir geçmişe sahip? İsterseniz bunun bir üzerinden geçelim arkadaşlar. Ekran paylaşımıyla ben işleme başlıyorum şimdi. İlk önce fonun bir yapısını inceleyeceğiz. Yani T C D fon nasıl bir fon, nasıl bir özelliği var? İlk, ilk önce isterseniz onu bir inceleyelim. Bunun için de ben İyigelir'in sayfasını kullanacağım. İyigelir'in analiz sayfasını kullanacağım. Burada filtreleme alanından zaten fon yöneticisini filtreleme şansınız var. Buradaki hepsi seçeneğini kaldırdıktan sonra Albaraka'yı da kaldıralım. Tacirler Portföy'ü buradan seçiyorum ve Tacirler Portföy'ün fonları karşımıza gelecek. Bakın zaten e, burada kaç tane fon olduğu da belli. Şimdi ben burada aktif olanları istiyorum. Aktif yönetilenleri istiyorum. Aktif yönetilenler içerisinde Tacirler Portföy'e ait olanlarda neler varmış bakalım. Şimdi sonuçları getir diyelim. Sonuçları getirdiğinde zaten bizim karşımıza Tacirler Portföy tarafından yönetilen fonlar çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bizim burada inceleyeceğimiz fon ise Tacirler Portföy Değişken Fon. Bakın fon kodu T C D. Karma ve değişken statüsünde ama değişken bir fon bu. Son fiyatı yirmi dört nokta dokuz yüz altmış iki olmuş bakın. Risk değeri yedi üzerinden yedi. altı ayda yüzde kırk beş nokta seksen beş kazandırmış. Yılbaşından beri otuz bir nokta otuz. Son bir yılda kırk nokta kırk dokuz gibi bir getiri sunmuş yatırımcıya. Şimdi T C D fonun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. T C D fon Tefas'ta incelediğiniz zaman değişken fon statüsündeki fonlar arasında beş yıllık incelemeyi yaptığınızda mesela performans anlamında en iyi performans gösteren fon olarak karşınıza çıkar. Yaklaşık yirmi üç yirmi dört kat, hatta yirmi yedi katlık bir getiri sağlamıştır yatırımcısına.
Bakın burada zaten gözüküyor bu. İyi Gelir'in platformunda da bunu, bu tarz bilgileri rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Bakın beş yılda yüzde iki bin yedi yüz on dokuzluk bir getiri sunmuş yatırımcıya. Bu ne demek? yirmi yedi kat getiri demek arkadaşlar. Bu kolay bir şey değil. Son üç yıllık getiri beş yüz kırk dörde düşmüş. Problemin neye odaklı oldu? Biraz da sanıyorum burada. Yani korkunç bir getiri düşüşü var. Son bir yıllık dönemde kırk nokta kırk dokuzluk bir getiri sunulmuş. Yılbaşından beri de otuz bir nokta otuz. altı aylık performansa baktığımızda kırk beş nokta seksen beş, üç ayda bir kayıp var altı nokta yirmi dokuz, bir ayda yine bir kayıp var beş nokta seksen sekiz, haftalıkta sıfır nokta yirmi iki, günlükte de bir nokta elli bir seviyesinde. Şimdi aylık getiriler bazında baktığımız zaman, yani biz iki bin yirmi üç içerisindeki aylık getiriler bazına baktığımız zaman eksilerin çoğunlukta olduğu bir performans görüyoruz. Bakın Ocak'ta eksi, Mart'ta eksi, Nisan'da eksi, Ekim'de eksi, Kasım'da eksi, Aralık'ta eksi gibi. Fakat biraz geriye gidelim. Tacirler Fonu'nun, değişken fonun özellikle çok iyi performans gösterdiği döneme gidelim. Mesela iki bin yirmi bir dönemi, dönemine gidelim, iki bin yirmi dönemine gidelim, iki bin yirmi iki dönemine bakalım. Burada pe-, periyodik olarak aylık performansların farklılaştığını göreceksiniz. Mesela iki bin yirmi bire bir bakalım arkadaşlar. iki bin yirmi birde mesela iki yetmiş beş pozitif, Şubat, Ocak ayıyla başlamış. Şubat ayı bir doksan bir pozitif, Mart ayı üç otuz beş pozitif, Nisan'da üç altmış beş bir negatiflik olmuş. Mayıs ve Haziran'da fon kan kaybetmiş, bir yirmi üç ve dokuz yirmi birlik bir performans kaybı olmuş sırasıyla. Fakat ondan sonraki dönemde sıfır elli, bir doksan beş gibi artı değerler sunulmuş. Şimdi iki bin yirmiye bakalım isterseniz. Bakın iki bin yirmideki getirilerin nasıl olduğuna bakalım. iki bin yirmi pandemi yılıydı biliyorsunuz ve özellikle pandemi sonrasında hatırlayın zamanımızın bollaş-, bollaşmasından kaynaklı olarak finansal yatırımlara böyle daha bir odaklandığımız bir dönem oldu. Ve Borsa İstanbul'un hisse senetlerinin dip yapmasından sonra da yatırımcı sayılarının da ivmelenmeye başladığı bir döneme şahitlik ettik. Pandemide aslında bunun için bir milat söz konusu oldu. T C D fonun iki bin yirmi Nisan performansı bakın yüzde yirmi altı nokta sıfır altı olmuş mesela, pandeminin hemen başınca, başındaki bir dönemden bahsediyoruz. Mayıs'ta dokuz nokta seksen yedi, Haziran'da beş nokta kırk iki, Temmuz'da dokuz nokta seksen altı, Ağustos'ta ufak bir kayıp olmuş bir nokta otuz üç gibi. Mesela Eylül ayında bakın yüzde yirmi üç nokta yetmiş bir getirmiş fon bir ayda. Ekim bir nokta doksan sekiz kayıp, Kasım'da on sekiz nokta kırk dokuz, Aralık'ta yüzde yirmi dört nokta on gibi getiriler sunmuş. Bakın bunlar aylık getiriler. Yani şu anda faizin yüzde kırk beş olduğunu, kırk yedi olduğunu düşünün. Onun yüzde beşlik stopajını düştükten sonra geriye işte kırk beş net kaldığını varsayın. O rakamı on ikiye bölün. Aslında bir vadeli mevduatın aylık getirisinin ne civarda olduğunu görürsünüz. üç buçuk ile dört arasındadır. Bakın burada yirmi dört getirmiş, on sekiz getirmiş. Yani Tacirler Portföy Değişken Fon'un geçmişteki performansı gayet güçlüymüş. Elbette ki o, o dönemdeki konjonktüre göre, varlık yapısına göre elbette değişecek bir performanstır. Öyle bir değişecek bir metriktir bu ama son dönemde özellikle iki bin yirmi üçten itibaren baktığımızda iki bin yirmi üç performansının biraz böyle zayıf olduğunu görüyoruz. Bakın on üç nokta otuz bir kayıpla başlamış, sekiz yüz yirmi, sekiz nokta yirmi yedi artı ile devam etmiş. Bakın Haziran, Temmuz'da, Ağustos'ta, Eylül'de peş peşe dört ay, hatta Mayıs'ta katarsak beş ay çok iyi performans göstermiş bakın bu sene sekiz nokta seksen bir, on iki nokta otuz bir, yirmi dört nokta doksan yedi gibi. Ama genel bazda baktığınızda, yıllık bazda baktığınızda son bir yılda kırk nokta kırk dokuzluk bir getiriye ulaşabilmiş Tacirler Portföy Değişken Fonu. Şimdi benim LinkedIn'de gördüğüm aylık fon bülteninde Tacirler Portföy Değişken Fon'la ilgili, yani T C D fonla ilgili bakalım ne diyordu. Sizinle bir onu ilk önce paylaşmak istiyorum arkadaşlar. iki bin on iki yılında kurulmuş bir portföy şirketi Tacirler Portföy. Fakat doksan bir yılından beri sermaye piyasasında faaliyet gösteren Tacirler Yatırım'ın bir iştiraki. Yani oldukça tecrübeli bir fon olduğunu, oldukça tecrübeli bir portföy yönetim şirketi, yatırım şirketine bağlı bir iştirak olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık ortalama yirmi yıl tecrübeli bir ekibi var ve yönetilen fon büyüklüğü bakın yirmi iki nokta üç milyar T L. Şimdi aylık fon bültenine baktığımızda burada hem fon yöneticilerinin, e, makroekonomik koşullarla ilgili, dünya ile ilgili, Türkiye ile ilgili görüşlerini görürsünüz, profesyonel görüşlerini görürsünüz. Hem de yönetilen fonlarla ilgili performans raporlarını, performansla ilgili beklentileri, bundan sonraki hareketin ne olacağına dair ipuçlarını görürsünüz. İsterseniz bakın Tacirler Portföy Değişken Fondaki ilgili sayfaya gelelim ve buradaki bir cümleyi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi T C D fonunda yüzde bir buçuk oranında bir düşüş gerçekleşmiş. Böylelikle fonun yılbaşından beri getirisi kırk nokta bir seviyesine gerilemiş Kasım sonu itibariyle. Ay başından beri, ay başında yüzde seksen beşe kadar Türk lirası hissesi yükselmiş içinde, içinde yerli hisse senetleri Kasım kapanışı itibariyle yüzde yetmiş yedi seviyesine inmiş. Aradaki bu sekiz puanlık fark bu seviye değişikliğinden bir nakit sağlanmış ve zaten bakın portföy yöneticisi burada belirtmiş. Kasım ayında devlet tahvillerinde bir pozisyon oluşturulmuş, yüzde beşlik bir pozisyon. Yabancı hisse senedi ağırlığı da yüzde beşten yedi bandına gelmiş. Burada zaten karşılaştırmalı getirilerden de bahsetmiş Tacirler Portföy. Risk seviyesinin çok yüksek olduğunu, pazar payının değişken fonlar içerisinde bakın yedi nokta bir olduğunu belirtmiş. Yönetim ücreti zaten iki, vergili bir fon bu, değişken fon. yüzde onluk bir stopajı var. Ancak bir yılın üzerinde tutulursa yüzde sıfırlık bir stopaj söz konusu. Tüzel kişilerden yüzde sıfırlık bir stopaj söz konusu. Yani bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulmuş oldukça köklü bir yatırım fonundan bahsediyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi iki başından sonuna kadar getirisi bakın yüzde iki yüz yirmi nokta dört olmuş T C D fonu. Fakat iki bin yirmi üçte aynı döneme baktığımızda yüzde kırk nokta on birlik bir getiri var. Yaklaşık Beşte biri kadar bir getiri neredeyse. Fakat on ikinci ay bitmediği için on ikinci ay metriğini burada görmüyoruz. Ancak burada ifade edilen rakam çok önemli. İfade edilen görüş çok önemli. Seviye değişikliğinden, yani hisse senetlerinde azaltılan seviyeden kaynaklanan nakitle bakın burada bir devlet tahvillerine alım yapılmış. Devlet tahvillerinde biliyorsunuz enflasyonun baskı altına alınabilmesi ve para politikasında sıkılaşma gerçekleştirilmesi için politika faizinin olması gereken reel seviyeye çıkartılması gerek biliyorsunuz. Yaklaşık dört beş aydır Merkez Bankası'nın bu anlamda bir çabası var ve en son yüzde kırklık bir seviyeye geldi politika faizi. Bu ayda büyük olasılıkla Merkez Bankası'nın metninde de özellikle sıkılaşmanın sonuna yaklaşıldığı ve bundan sonra hızın yavaşlayacağı gibi bir ifade vardı. Oradaki ifadeden de ipucu aslında iki yüz elli puanlık, iki yüz elli baz puanlık bir artış olabileceği öngörüsü yapmamızı sağlıyor. Yani kırk iki buçuk civarında bir oran olacak büyük olasılıkla politika faizi. İster istemez bu tarz artan bir faiz oranı tahviller, tahvillerin fiyatlarında da realist bir etki yaratmaya başladı ve getirilerin artmaya başladığı dönemi gördük. Borçlanma araçları fonlarında son dönemde olumlu gelişmeler gerçekleşti. Şimdi burada T C D fon da zaten bu kapsamda devlet tahvillerine yer vermiş T C D fonun içerisinde ve yüzde beşlik bir pozisyon oluşturulmuş. Yabancı hisse senedi ağırlığını da arttırmış. Yani yüzde beş seviyesinden yüzde yedi seviyesine getirmiş. Yani burada bir anlayış değişikliğinden bahsetmek söz konusu olabilir. Çünkü özellikle üç yıllık periyoda baktığımızda, değişken fon statüsüne baktığımızda mesela beş yıllık periyotta yirmi yedi katlık bir getirisi olmasına rağmen Tacirler Portföy de- Değişken Fon'un, T C D'nin üç yıllık performansta burada koltuğunu İstanbul Portföy'ün değişken fonuna, I P B'ye bırakıyor. İstanbul Portföy Değişken Fon yüzde sekiz yüz gibi bir performansla üç yıllık performanslarda birinci sırayı yer alıyor mesela değişken fonlarda. İyi Gelir'in platformunu kullanarak biz şimdi fonu biraz detaylı olarak incelemeye başlayalım isterseniz. Tacirler, Tacirler Portföyü Değişken Fon'un içeriğinde neler var, ne gibi özellikler var? Şimdi onu paylaşmaya devam edelim. Burada biz fonun fiyat grafiğini görüyoruz. Eksik veri olduğu zaman zaten e, İyi Gelir platformu bunu özellikle belirtiyor. Burada değişimi görebiliyorsunuz. Bakın değişim yüzde yirmi yedi nokta yetmiş üç seviyesinde. otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç ile on bir Temmuz iki bin yirmi üç arasındaki dönem mesela hesaplanmış burada. Güncel fiyat yirmi dört nokta doksan altı. Yıllık getiriler kısmında bakın yüzde iki yüz on bir nokta yirmi bir iki bin yirmi iki, iki bin yirmi birde yüzde otuz dört nokta on sekiz, iki bin yirmide yüz dokuz nokta yetmiş dokuz pandemi yılı, iki bin on dokuzda yüz yirmi dokuz nokta sıfır üç, iki bin on sekizde de üç nokta on beşlik düşük bir getiri olmuş. iki bin on sekizin bir özelliği var. iki bin on sekiz hisse senedi performanslarının zayıf olduğu bir sene.
E, genellikle hisse senedi fonları iki bin on sekizde Borsa İstanbul'un gerisinde kaldı. Borsa İstanbul performansının da altında getiriler sunabildiler. T C D burada en azından artı tarafta duruyor, pozitif tarafta duruyor. Burada da zaten bunun e, grafik halini görebiliyorsunuz. Şimdi risk analizine bir bakalım isterseniz. T C D fonunun içerisindeki risk analizine bakalım. Risk değeri yedi üzerinden yedi. Yani en yüksek, en riskli fon bu. Çok yüksek riskli bir fon. Standart sapması yüzde yirmi dokuz nokta seksen. Sharpe oranı sıfır nokta kırk beş. Yani almış olduğu bir birimlik riskle ürettiği getiri sıfır nokta kırk beş olmuş. Aslında birçok şeyi anlatıyor. Negatif getirili gün sayısı iki yüz elli dört iş günü içerisinde yüz on üç gün olmuş ki arkadaşlar. Bunun da toplama oranı yüzde kırk dört nokta kırk dokuz. Maksimum kayıp bakın yüzde yirmi beş nokta kırk beş. Yani yüz liralık bakiyeniz bu fonda yetmiş beş liranın da altına inebilmiş. Yani oldukça riskli bir yapısı olduğunu söylemek aslında hiç yanlış olmayacak. Varlık dağılımına bakalım. Biraz önce Kasım sonu fon bültenindeki ifade neydi? Devlet tahviline bir giriş yaptık. Hisse senetlerinde ağırlığı azalttık. Bakalım hisse senetlerinde şu anda ağırlık yüzde yetmiş yedi nokta kırk sekiz seviyesinde. Devlet tahvili altı nokta kırk bir. Yatırım fonları katılma payları dört nokta otuz iki. Yabancı hisse senetleri yedi nokta seksen altı. Onun yanına geldiğimizde vadeli işlemler nakit teminatlarının sıfır nokta elli üç seviyesinde kullanıldığını görüyoruz. Yani fonun riskten kaçındırılması ve büyümesi amacıyla e, V I O P teminatı pozisyonu alınmış, karşı pozisyonlar alınmış. Takas bank para piyasası sıfır nokta seksen üç ve e, mevduat dövizde bir nokta on beş. Bakın burada devlet tahvili, pardon, devlet tahvili altı nokta kırk bir, finansman bonosu bir nokta kırk iki. Yani ikisinin toplamı yaklaşık yüzde sekiz civarında. Özellikle borçlanma araçlarına bir ağırlık verildiğini görüyoruz. Özellikle son dönemde politika faizinin daha mantıklı bir yere gelmesinden kaynaklı olarak borçlanma araçları fonlarının daha iyi performans göstermesi zaten bunun bize kanıtı da oldu. Borçlanma araçlarına bakın T C D fonda daha yüksek ağırlıkta yer verilmiş. Yabancı hisse senedi yedi nokta seksen altı seviyesinde olmuş bakın. Yani yabancı hisse senedi aslında T C D benim aklımda en azından e, yerli hisse senetlerini yapan, yerli hisse senetlerine ağırlıkla yatırım yapan bir varlık alokasyon fonuydu ve e, eski yöneticileri de bunu özellikle belirtirlerdi. Ama şu anda biraz portföy yapısında değişikliğe gidildiğini görüyoruz ki iki bin yirmi üç performansı sanıyorum bunu biraz gerektirmiş. Şimdi bir yıllık getirilere baktığımızda bir yıllık getirilerde altının bakın yüzde seksen iki nokta kırk iki ile önde olduğunu görüyoruz. İkinci sırada TÜFE var altmış bir nokta doksan sekiz. altmış nokta elli iki bir euro kuru getirisi olmuş sene başından beri. elli beş nokta altmış bir dolar kuru getirisi. elli iki nokta sıfır üç Borsa İstanbul otuzun biraz daha önde olduğu, yabancı, e, yatırımcıların Türkiye'ye girdiği zaman özellikle tercih ettiği hisse senetleri genelde Borsa İstanbul otuz endeksine dahil olan hisse senetleri olabiliyor. Bunu zaten performansta hızlı bir şekilde görmüşüz. Borsa İstanbul yüz yüzde kırk dokuz nokta kırk birlik bir getiri sunmuş.
Tacirler Portföy Değişken Fon ise yüzde kırk nokta kırk dokuzluk bir getiri sunmuş yatırımcıya. Portföyünde yaklaşık yüzde seksene varan bir hisse senedi performansı, hisse senedi taşıyan bir yatırım fonu için e, Borsa İstanbul yüz endeksinin gerisinde kalmış olmak pek talihli olmamış. E, mevduatın da getiri oranı son dönemdeki faiz artışlarıyla beraber yüzde yirmi yedi nokta yediye kadar tırmanmış durumda. T C D fonun burada özelliklerine de biraz bakalım. Yani fonun bakın yaşı yirmi altı yaşında ve fon büyüklüğü çok büyük. iki buçuk milyar T L'lik bir fon büyüklüğü söz konusu. Çok sadık bir yatırımcısı var. Yani otuz dört bin sekiz yüz dokuz tane yatırımcısı var Tacirler Portföy Değişken Fon'un. Yönetim ücreti iki ve fonun doluluk oranı daha yüzde yirmi bile değil. Bir adet alabiliyorsunuz, bir adet satabiliyorsunuz. Yerli bir hisse senedi fonu ağırlığı aslında. Alış valörü bir gün, e, satış valörü iki gün olarak düşünebilirsiniz. Fonun eşik değeri de e, BIST K Y D'nin bir aylık mevduat getiri endeksi olarak belirtilmiş. Burada devam edelim isterseniz, yukarıdaki bilgilere gidelim. Şimdi fonun karnesine bir bakalım isterseniz. Son bir aylık performansta ana kategoride bakın yüz yirmi iki tane fon var. Bu ana kategori ne demek? yüz yirmi iki tane karma ve değişken fondan bahsediyoruz burada. T C D fon bakın yüz on beşinci sırada olmuş. Alt kategoride yani değişken fon statüsünde yüz on iki fon varmış. Tacirler değişken yüz beşinci sırada olmuş. bin iki yüz kırk dört tane fon var. Genel sıralaması bakın bin yüz yirmi altı olmuş. İyi gelir buraya üzgün emoji koymuş. üç aylık performansa baktığımız zaman performans iyileşmiş. Karma ve değişken fonlar içerisinde otuz beşinci sırada yer bulmuş kendisine. altı aylık performansta gayet olumlu bir şekilde beşinci sırada yer aldığını görüyoruz. Yılbaşından beri seksen sekizinci, bir yılda sekizinci, üç yılda ikinci, beş yılda birinci. Biraz önce söylemiştim zaten. beş yılda Tacirler Portföyü değişken fonun üzerinde getiri sağlayan bir fon yok. En yakın rakibine oldukça güçlü bir şekilde fark atmış. Burada bakın üç yıllık metriklerde İstanbul portföyün gerisine düşüyor. bir yıllıklarda sekizinci sıraya kadar gerilemiş arkadaşlar. Burada zaten biraz önce fonun performans kriterlerinden bahsettik. Negatif getirili gün oranı mesela bakın. Sharpe oranı olarak bakarsanız bakın yüz yirmi iki tane fon içerisinde yetmişinci sırada olmuş. Aşağı yönlü risk olarak baktığınızda ise yüz yirmi iki tane fon içerisindeki aşağı yönlü riskler sıralamasında en yüksek riski olan beşinci fon olmuş arkadaşlar. Maksimum kayıp sıralamasında baktığımızda yüz on altıncı sırada. Negatif getirili gün sayısına baktığımızda ise negatif getirili gün sayısı sıralamasına baktığımızda otuz dokuzuncu sırada arkadaşlar. Fonun portföy büyüklüğü bağlı bulunduğu kategoride üçüncü sırada bakın. Yani yüz yirmi iki tane fondan oluşan karma ve değişken kategoride portföy büyüklüğü bazında T C D üçüncü sırada.
Alt kategoride de üçüncü sırada. Genel toplam olarak baktığınızda, yani Tefas'taki bin iki yüz kırk dört fon olarak baktığınızda bakın seksen dokuzuncu sırada. Çok büyük, çok uzun süredir sermaye piyasasında faaliyet gösteren saygın bir fondan bahsediyoruz. Ancak şu anda bir geçiş döneminde, bundan sonra performansı gerçekten daha yakın takip edeceğiz. Daha detaylı bir şekilde takip edeceğiz. Portföy dağılım raporlarına merakla bakacağız. İsterseniz bir Tacirler Portföy'ün diğer bilgilerine bakalım. Bakın Tacirler Portföy on yedi tane fon yönetiyor arkadaşlar. Toplam portföy büyüklüğü on üç nokta iki milyar T L. Pazar payı sıfır nokta yetmiş sekiz. Portföy dağılımlarını da görebiliyoruz. Bakın burada T C D en üstte yüzde yetmiş yedi nokta kırk sekizlik bir hisse, yedi nokta seksen altılık yabancı hisse ağırlığı özellikle belirtilmiş. Portföylerini yönettiği fonların getirilerine baktığımızda, şimdi Tacirler Portföy'ün yönettiği fonların şöyle getirilerini aylık bazda bir sıraladığımızda yukarıdan aşağıya, en iyiden en kötüye, serbest özel fon, borçlanma araçları fonu, serbest fon, para piyasası fonu, değişken fon bakın ta aşağılarda. Yani on yedi kayıtta on üçüncü sırada aylık performansa baktığımız zaman. İsterseniz şöyle bir yılbaşından itibaren performansa bakalım. En iyiden en kötüye sıraladığımızda değişken fon kaçıncı sıradaymış bakalım. Bakın sondan altıncı yani on bir, on ikinci sırada. Yılbaşından beri otuz dört nokta yirmi altılık getiri, yani zayıf kalmış gerçekten. Yıllık performansa baktığımız zaman da söz konusu getirinin kırk nokta kırk dokuz olduğunu görüyoruz. E bundan sonra elbette, e, Tacirler Portföy'ün fonundaki performans metriklerinin nasıl değiştiğine, yabancı hisse senedi ağırlığının fona nasıl bir katkı koyduğuna, bunların hepsine bakacağız. İsterseniz Tacirler Portföy'ün Tefas sayfasına gidelim. beş yıllığa göre sıraladığınız zaman bakın ta-, Tefas'ın sayfasını değişken fonları sıraladığınızda bakın ilk önce T C D gelir. üç yıllığa göre sıraladığınız zaman bakın T C D birinciliği kaybediyor. İstanbul Portföy birinciliğe çıkıyor ve İstanbul Portföy'ün son bir yıllık performansta da gayet iyi bir şekilde değişken fon liginde kendine yer bulduğunu görüyoruz. Bir yıllık performansa baktığımızda da değişken fonlarda bakın İstanbul Portföy'ün sıralaması yine iki. T C D'nin bir sayfasına geçelim. T C D'nin sayfasında kapa bağlanalım ve en son portföy dağılım raporunu bir görelim. Fon dağılım raporu, fon portföy raporunu buradan buluyoruz, portföy dağılım raporunu. Son bir yıllığı getiriyoruz. Portföy dağılım raporu karşımızda. Şimdi portföy dağılımı, dağılımının içerisindeki hisse senetlerine şöyle bir bakalım. Yani yüzde seksen dört nokta seksen altılık bir hisse senedi ağırlığından bahsediliyor. Kasım iki bin yirmi üç portföy dağılım raporunda. Biz burada yabancı hisse senetlerinin ne olduğunu bir bakmak istiyoruz. Bakalım yabancı hisse senetleri. Sadece bir Stellantis varmış burada bakın. iki nokta yirmi üç ağırlıktaymış. Bakın özel sektör tahvilleri altı nokta yirmi altılık bir ağırlık bulmuş kendisine burada. Tacirler yatırım menkul değerlerin özel sektör tahvilleri alınmış. Devlet tahvillerinden de iki tane hazine tahvili alınmış bakın arkadaşlar. Burada zaten detayları görebiliyorsunuz. beş nokta sıfır dokuzluk bir ağırlık söz konusu.
Yabancı hisse senetleri arasında bir tarım hisse senedi var. Deere Company, bir traktör firması biliyorsunuz. Onun dışında dört tane Amerikan firması var. I D E P T M S, Etsy Incorporation, Nine Meters and Tech Resources diye beş tane şirket var burada arkadaşlar. dört nokta on dokuzluk bir paya sahip. Yatırım fonları var demiştik fonun içerisinde. Yatırım fonları da burada üç nokta yetmiş üçlük bir ağırlık taşıyor. Yatırım fonları Tacirler Portföy'e ait olan yatırım fonları. Ve toplamda yüzü görüyoruz burada. Asıl bundan sonra, asıl bundan sonra nasıl bir performans göstereceği önemli. Çünkü Tacirler Portföy Değişken Fon bizim portföy yönetim sektörümüzde çok önemli yer edinmiş bir fon. Ve özellikle yaklaşık kırk bine yaklaşan yatırımcısıyla sadık bir yatırımcı kitlesi de var. Tacirler Portföy'ün bundan sonraki fon yönetimi, değişken fonun bundan sonraki seyri nasıl olacak gerçekten merak edeceğiz. Eğer Tacirler Portföy Yönetimi kabul ederse fonlarının bundan sonra özellikle nasıl yönetileceğini, nasıl aksiyonlar alınacağını, bundan sonra nasıl bir yatırım ufkuyla karşımıza çıkarılacağını merak ediyoruz hepimiz. Portföy yöneticilerine bir video yapma, karşılıklı bir sohbet programı yapma teklifi de götüreceğim. Umarım kabul ederler. Kabul ederlerse zaten e, topluluk sayfamdan, YouTube'dan sizinle sormak istediğiniz soruları da paylaşacağım. Orada bir anket yaparız. Siz sorularınızı sorarsınız. Ben de portföy yöneticilerine soruları sormuş olurum. Tacirler Portföy Değişken Fonu bu nedenle bir incelemek istedim. Aylık portföy dağılım raporlarında düzenli olarak sizinle paylaşmayı planlıyorum açıkçası. Ee, yaklaşık yirmi altı yıldır portföy yönetim sektöründe faaliyet gösteren bir fon. Bundan sonraki performans hepimizin takibinde olacak. Kısa bir video oldu arkadaşlar. T C D üzerine biraz görüşlerimi paylaşmak istedim. En kısa zamanda yeni bir video ile yine karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.